Evet, şimdi ikinci madalyayı alamadı diyoruz biz ama ikinci madalyanın garanti olduğunu söyleyelim bir kez daha. Rıza Kayaalp Greco-Romen güreş dalında son rakibini geride bırakarak finale çıktı. yirmi üç kırk beşte final müsabakası. Onu da belirtmiş olalım. Gümüş madalya garanti, dileriz altına döner o madalya, bir altın madalya gelmiş olur Türkiye'ye Rio'dan diyelim. Şimdi on yedi Ağustos depreminin on yedinci yıl dönümü yaklaşıyor ve yıl dönümü öncesinde İnşaat Mühendisleri Odası'ndan uyarı var. Marmara depremi er ya da geç olacak diyorlar.
Sesimi duyan var mı?
Bilim çevrelerinin on yedi Ağustos sonrası yapmış oldukları çalışmalar Marmara depreminin er veyahut geç patlayacağını ortaya koyuyor.
İnşaat Mühendisleri Odası durumun vahametini bu sözlerle ortaya koydu. Rakamlarla da en kötü senaryoya dikkat çekti.
Yapılarımızın en az yüzde yirmi beşi devre dışı kalacak. En az iki milyon mertebesinde insan evsiz kalacak, sokaklarda olacaklar.
on yedi Ağustos Marmara depreminin üzerinden on yedi yıl geçti. Türkiye'deki tüm şubeleriyle ortak açıklama yapan İnşaat Mühendisleri Odası, depremden hala ders çıkarılmadığını, çevre ve mekan güvenliği olan bir yapılaşma düzenine geçilemediğini vurguladı.
İstanbul'un karşılaşacağı depremin yedi ve üzeri büyüklükte olacağını, İstanbul'da en az elli bin binanın önemli ölçüde hasar göreceğini, depremin büyüklüğüne ve ivmesine bağlı olarak, gece veyahut gündüz olmasına bağlı olarak yönünün Tekirdağ'a doğru olması veyahut Kocaeli'ye doğru olmasına bağlı olarak da elli binle yüz elli bin arasında ölüm olayının ortaca, ortaya çıkaracağını bugüne kadar yapılmış olan çalışmalar ortaya koyuyor.
Marmara depreminin ardından zararların en aza indirilmesi amacıyla getirilen zorunlu deprem sigortasında da hedeflere hala ulaşılamadı. Depremin on yedinci yılında Türkiye'deki on yedi buçuk milyonu aşkın konutun yarısı bile sigortalı değil. Oran yüzde kırk iki. DASK istatistiklerine göre altı milyondan fazla konutun bulunduğu Marmara yaklaşık yüzde elli ikilik oranla deprem sigortasına en fazla ilgi gösteren bölge. En az sigortalı konutsa Güneydoğu Anadolu'da.